Lider Galatasaray'ın Trabzonspor'la sıfır sıfır berabere kaldığı maçın ardından teknik direktör Okan Buruk samimi açıklamalarda bulundu. Ofansif anlamda üretken görünsek de son vuruşlarda ve bitiricilikte iyi bir günümüzde değildik. Maçı daha erken çözebilirdik ama ligin zirvesindeki iki iyi takımın mücadelesiydi. En büyük eleştirimse topun oyunda sadece kırk sekiz dakika kalması. Şampiyonlar Ligi'nde altmış dakikaları görürken ligimizde hakemlerin oyunu çok fazla durdurması ve vakit geçirmeye izin vermesi en büyük sorun. Bu durum Avrupa'ya gittiğimizde bize zorluk çıkarıyor. Barış Alper'in üzerindeki baskıyı görüyorum. Taraftarın bir kısmının alkışlayıp bir kısmının tepki vermesi oyuncu üzerinde olumsuz bir etki yaratıyor ve hata yapmaktan çekinmesine neden oluyor. Ancak ben Barış'a sonuna kadar güveniyorum. Atacağı bir gol veya yapacağı bir asistle o eski özgüvenine kavuşacaktır. Taraftarımızın ona destek olması çok önemli. Zorlu bir fikstürden geçiyoruz ama takımın fiziksel ve mental olarak iyi durumda olduğunu düşünüyorum. Bazen Şampiyonlar Ligi maçları sonrası lige adapte olmak zor olabiliyor. Bugün de Davinson ve Singo'nun aynı anda eksik olması bizi zorladı. Lemina'yı savunmaya çekmek orta sahamızın direncini düşürdü. Ama oyuncularımın isteğinden ve arzusundan memnunum. Bu maçı unutup bir sonraki Avrupa maçına hazırlanmamız gerekiyor.